Biz bu ataerkil düzeni reddediyoruz. Kadınların ölmediği, hem evde hem işte köleleştirmediği özgür bir ülke istiyoruz. Siz söyleyin, kız kardeşlerime sesleniyorum. Dostlarımı istiyorum.
Yok. Aman Ali Rıza Bey, ağzınızın tadı bozulmasın tarzı muhalefet de yok. Nasıl konuşuyorsanız öyle cevap vereceksiniz. Ne konudan söylüyorsanız öyle karşılık göreceksiniz. Dişe diş, göze göz, bilek bileğe. Bu mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz ve gideceksiniz. Bu söylediklerimi de asla unutmayın. Biz buradayız, göreceğiz hep beraber. Hadi bakalım. Evet, devran dönecek. Parmağınızda oynattığınız adaletsiz yargı dönemi bitecek. Adliye koridorları vebali hırsızlarla, avantacılarla, rüşvetçilerle, arsız müteahhitlerle dolacak. Değerli arkadaşlar, herkes bilsin. Lale devri nasıl bittiyse sülale devri de bitecek. Hepiniz yargılanacaksınız.
Yarı yolda bırakan.